Ve sıradaki haberimiz son yıllarda kullanımı yaygınlaşan temassız kartlarla ilgili. Bel çantasında post cihazı taşıyan dolandırıcı yanına yaklaştığı gencin cebindeki temassız karttan beş bin lira çekti. Post cihazı tuzağa karşı aman dikkat diyoruz. Bakın seyyar dolandırıcılar bu işi nasıl yapıyor, hep birlikte izleyelim şimdi.
Kapının önünde biz arkadaşlarımızla otururken geldi pasaportum kayıp diyerek. Tam o sırada arkadaşıma yetersiz bakiye mesajı geldi.
Pasaportum kayboldu yalanıyla yaygara yaptı. Sonra da iki gencin kredi kartından işlem yapıldığı ortaya çıktı. Görüntülerdeki bu şüphelinin bel çantasından post cihazı çıktı.
Biz o gün adamın post cihazını gördük. Adamdaki post cihazı yani bir iki metre aralıktaki kartları çekebiliyormuş.
Temassız kredi kartı taşıyanlar aman dikkat. Çünkü dolandırıcılar artık seyyar dolaşıyor. Pes dedirten olayın adresi Avcılar.
Kılık kıyafet hiç değişmiyor. Çantası, giydiği mont her şey üstünde geliyor şapkasıyla beraber.
Görüntülerdeki şapkalı, bel çantalı o şüpheli üç gencin yanına bir şey sorma bahanesiyle geldi. O esnada onları oyalarken de gençlerden birinin telefonuna kredi kartından beş bin lira çekildiğine dair uyarı mesajı geldi.
Sıcağı sıcağına kaçıp gitti. Arkadaşlarım da peşinden koştu, yakalayamadılar.
Nasıl anladınız peki?
Metrodaki insanların başına gelmişti. Ben şahit olmuştum.
Post cihazlı bu dolandırıcı iki gün sonra alışveriş yapma bahanesiyle tekrar geldi.
Bir şey almaya geliyor. Babam tanıyor kamera görüntülerinden.
Market sahibi zaten tetikteydi. Bu nedenle iki gün sonra tekrar dükkana gelen o sahtekarı hemen tanıdı ve suçüstü yakaladı.
İşin uzmanı post cihazlı tuzağa karşı uyardı.
Post cihazları belli bir radyo frekansıyla çalışır. Temassız özelliği taşıyan kartlarımızı tek barındırmayacağız. Toplu halde ya da cüzdanda. Cüzdanda muhafaza edersek asla bir işlem yapılmaz.
Toplu taşımalarda da dikkat.
Biz bunu tek olarak taşırsak bu illaki post cihazı olmak zorunda değil. Bir cep telefonuna da N F C özelliği yüklenir ve temas etmek suretiyle oradan sistemi açıp parayı çekebilir.